Firmamız Tekcan Tohumculuk Limited Şirketi, Edirne Keşan merkezli bir aile firmasıyız. 2005 yılından beri tohumculuk işiyle uğraşmaktayız. Firmamız buğday, arpa, çeltik tohumu ve hibrit ayçiçek tohumu geliştirme, üretim ve satış pazarlama işiyle uğraşmaktadır. Fuarın ilk günleri gayet güzel ve hareketli geçti. Fuar alanının geniş olmasından dolayı alanda çok ziyaretçi olsa dahi pandemide izolasyon mesafesini bozacak fazla bir yakınlık olmadı. Fuar firmasının ve şirketlerinde aldığı tedbirlerle virüsün yayılmasını engelleyecek şekilde fuarımızı gerçekleştirmeye çalışıyoruz. Fuara hem yeterli sayıda ziyaretçi, güzel sayıda ziyaretçi geliyor. Bundan beraber ilgili arkadaşlar, bilinçli çiftçiler, araştırmacı, meraklı, yeniliklere açık çiftçiler fuarı ziyaret ettiler. Çeşitlerimizin de çiftçiler tarafından beğenilmesi, tutulması, şirketimizin bölgemiz çiftçilere diyaloglarında iyi olması vesilesiyle standımız fuarda gayet rağbet gördü. Memnunuz. Karayev'de ilk yapılan tarla günleri konseptine de katılmıştık. O gün bugündür hem tarım teknoloji günlerine hem de tarla günleri bizim ilgili olduğumuz pazarlarda olduğunda hep katıldık. Bu konseptten de gayet memnunuz. İşte arkada gördüğünüz gibi hibrit ayçiçeği çeşitlerimizi burada ekerek çiftçilerle buluşturuyoruz ve hiç kimse ayranım ekşi demez ama burada ekerek demonstrasyon alanında üreticilere çeşitler arasındaki farkları çeşidin kendisi canlı canlı buradayken anlatabilmek çok büyük bir şans. Biz DLG fuarcılığın bu yapmış olduğu açık tarla günleri konseptini şirket olarak çok sevdik. Gelen üreticilerimiz de bu konseptten gayet memnunlar. Hem fuar firmasını hem de burada bizim şirketimizin standını buraya gelip ziyaret eden tüm üreticilerimize, ekran başında izleyen tüm üreticilere canı gönülden çok teşekkür ediyorum.